Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz. Şu anda Mardin'in Nusaybin ilçesindeyiz. Siz de herhalde İstanbul'dasınız. Ben hiç İstanbul'a gitmedim. Televizyonlardan gördük hep. Ben on iki yaşındayım. Nusaybin İlköğretim Okulu'nda beşinci sınıfa gidiyorum. Okulumuz çok güzel. Resim çiziyoruz, el işi yapıyoruz, müzik yapıyoruz, daha neler neler. Bir gün İstanbul'dan abiler geldi. Bütün okul masraflarınızı karşılayacağız dediler. Çok sevindik. Artık üniversiteye bile gidebileceğiz. Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. En yakın arkadaşım Salih mühendis olmak istiyor. Büşra var bizim sınıfta, öğretmen olacakmış o da. Bir de Şifanur var, o da arkadaşım. İleride hemşire olacak. Tabii hepsi sizin sayenizde. İyi ki varsınız. O yüzden hepimiz size hediyeler hazırladık. Beğenirseniz çok seviniriz. Hepinizi mutlaka Mardin'e bekliyoruz. Gelince bizim evde kalabilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyoruz, ellerinizden öperiz.